Hazır mısınız?
Kar mı zarar mı?
Kanka yani genelde zarar. Şimdi biz yedi yüz euro ile başladık. beş yüz elli yedimiz var şu an.
Kardeşim bu kasa kar mı kasa?
Kasa. Baba ben bu zararı kapatıyorum. Hazır olun. Hazır olun. üç. Geç! Geç! Geçti! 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 İşte be, eyvah tufan be! Eyvah tufan be!
Alalım alalım, çek bunu.
Bunu alıyorum, bunu alıyorum. Bunu, hatta Bunu çete veriyorum anasını satayım.
Bunu çek amına koyayım.
Al.
Ananı sikim, yine gaza geldi.
Dur lan üç yüz euro. Bir dakika bir dakika çok.
Gaza geldi. Gaza gitti gitti artık gitti.
iki bin iki yüz lira mı arkadaşlar?
Gitti artık.
Arkadaşlar.
Gitti o, gitti o, gitti. Diyorum gaza gelme amına koyayım.
Neyse ya.
Diyorum gelme işte yani.
Sahibinden nokta com'a köpek koyuluyor mu? Elsa'yı koyacağım da <laughs> ikinci. Vallahi mama alamayacağız artık. Tamam bunu Ozan.
Ben geçen eriği koydum, kaldır şunu paranı veriyorum dedi bir amına koyayım.
<laughs> Şöyle yapıyoruz, tamam, bunu çekeceğim. Bunu alacağım, tamam mı? Ama şu dört yüzden vallahi çıkarmamız lazım. Ölürüm biterim bak karantina time. Vallahi diyorum işe gidemiyoruz diyeceğim de bizim evden. O şey oldu biraz. Ee...
Dur. Steam'den alabiliyoruz mu bu kod şeyleri, biz kodları?
He alıyorsun yarrak.
<laughs>
Ya ben sana dedim sab atalım diye. Sen bizi niye yoruyorsun amına?
O zaman bir tane Nike kasası geldi bu arada.
Ya bir şey diyeceğim. Ben direkt sabatsam olur mu?
Evet ben de iki tane sab atayım.
Chat'e sorun, ben bilmem. Shadow Doppler mı?
Sabların hepsi hayır diyecek amına koydu.
iki yüz sekiz kaç paraydı?
<laughs> Nerede sab adamlar?
Dororororo. Dororororo.
Ya Jirox ne dediyse
Dororororo.
Ya buna da bayağıdır vermiyordum ama lan.
biz şey.
Bayağıdır vermiyorduk ama.
Harbiden içinden geldi oğlum adamın. Adamın içinden geldi, bir şey olmaz. Bir de sağ
Neyse
Chat beş
cepten
ben devam ediyorum Kemal.
beş olur mu?
Biraz da zeytin ol.
<laughs>
İçelim
Do Yes be!
İçerim arkadaş.
işte, içelim arkadaş.
Dur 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 devam devam Jirox devam. Kesme.
Tüp taktırmış azalsın diye. Sormuş Hungary. Ali dayı, Ali dayı, bir gecede yedin tarlayı dayı. Çocukları bize alalım. Ali dayı. Kırmızı dayı. Haydi bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım. Ablacığım çocuğu kucağa alalım.
Baba neler neler ya. Baba neler oldu ya. Kemal o göbek. <laughs> Senin de sesin gitti lan. Cyber'da olsa bir
Helal olsun, helal olsun. Ananı s**eyim, benim sesime ne oldu?
Kemal.
Haydi bakalım.
Kemal bir şey soracağım.
He.
Başlıyor. Ananı
Bizim bu şirketin iflasını nereden açıklıyoruz? Ha.
Oy bir de boy chat. Sizin bayonete bak. Bu daha mı pahalı lan? Cyber değerinden pahalı mıdır bu?
Ne bileyim amına koydum.
<laughs> Sen biliyorsun oğlum. Lan bir durdur Jirox, durdur. <laughs>
Allah aşkına durdur ya.
Durduramıyorum, amına koyayım durduramıyorum.
Bu ne amına koyayım ya.
Ananı sikim, bu Ruby mi?
Aka on saba de öyle.
Oğlum Ruby geldi. Bu daha pahalı değil mi?
Kenan, bir daha da sikim iki dersen o siki tuttururum sana, tamam mı?
Bunu demek de olmuyor. <laughs> Bunu demek de olmuyor Aka beyler.
Ananı sikim, Alparslan abi mi geldi?
Oğlum bir şey diyeceğim. Hem fabrika diyor hem de bu Ruby ha. Phase iki mi bu? iki bin dört yüz lira mı? Bu daha pahalı olabilir bu arada.
Jiggling Biddies.
Bayonet Doppler phase'lerine bir bakalım. Bir dakika, Bayonet Doppler.
Bunu çete mi veriyorsun?
Bunu chat'e vereceğim dedim. Ben çok gaza geldim değil mi oğlum?
Jiggling Jiggling Biddies.
Bir şey söyleyeceğim.
O ne kardeşim?
Bugün ne oynayacaksınız? Oynayacaksınız.
<laughs> Sana ne oldu amına koyayım? Sana ne oldu?
Kanka bize dedik sakin ol amına koyayım.
Bilmiyorum ki ne oldu.
Yok yok onun için değil ya. Merak ettim ne oynayacağınızı.
Bir şey diyeceğim.
Bugün ne oynayacaksınız?
Phase iki bu. Phase iki. Phase ikiler daha mı pahalı?
Kanka Phase ikiler bu arada değerinden bir beş yüz dolar fazla ya.
Sen şaka yapıyorsun ya.
üç yüz dolar değeri amına koyayım.
üç yüz dolar oğlum zaten bu.
<laughs> Öyle böyle bir şey yani.